Yelkenler dikilecek, yelkenler dikilecek. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaşasın.
Çok değerli kardeşlerim, değerli dostlar, sizleri saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli kardeşlerim, bu sene dördüncü kez bu meydanda buluşuyoruz. Allah'a şükürler olsun ki her güreşimiz bir öncekinden daha güzel oluyor. Hem güreşçilerimizin, sporcuların katılımı anlamında hem de gerek şehir içinden, gerek ilçelerimizden, gerekse komşu illerimizden gelen siz değerli dostlarımız katılımlarınızla daha da burayı güçlendiriyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu bölge Çorum'uyla, Amasya'sıyla yiğidin harman olduğu yerdir. Tevfik Kışlar, Mahmut Atalaylar buralardan çıkmıştır. Onun için biz burada bu çalışmaları çok çok önemsiyoruz. Dün onlar yüreklerini ortaya koydular. Bugün de biz yüreklerimizi ortaya koyacağız ve inşallah atasporumuz güreşi bizden sonraki nesillere en güzel şekilde aktaracağız. Bu bizim üzerimizde bir borçtur. Bunu yapmamız lazım. Biz, bakın şair ne diyor? Şu yeryüzü er meydanı, yiğit sevmez her meydanı, yürek size yorgan döşek, koç yiğide ver meydanı. Biz yaratılışımız itibariyle de güreşe yatkın bir milletiz. Onun için çok çok önemsiyoruz. Şahsen de kurum olarak belediye de sonuna kadar inşallah bu çalışmaların arkasında durmaya devam edeceğiz. Bu sene Türkiye'nin şu anda güreş imkanı, güreşme imkanı olan 55 baş pehlivanının 38 tanesi huzurlarınızda. Maşallah, Allah nazardan esirgesin, güçleriyle, kuvvetleriyle inşallah uzun süre güreşmeye devam etsinler.
Yine 354 tane güreşçimiz toplamda bugün burada ter döküyorlar. Hepsini kutluyorum, hepsini tebrik ediyorum. Tabii bizim belediye olarak çalışmalarımız sadece bugün burada yaptığımız bu müsabakalardan ibaret değil. İşin yiğitlik, mertlik, cengaverlik kısmı önemli. Onu en güzel şekliyle bugün burada görüyoruz. Ama onun dışında değerli kardeşlerim, bütün yıl boyunca yaptığımız çalışmalar var. Ferdi olarak yapılanlar var, takım halinde yapılanları var. Allah'a şükürler olsun ki burada da çok güzel başarılar alıyoruz. Az önce Çorum'dan çıkıp, bu topraklardan çıkıp dünya şampiyonu olan, olimpiyat şampiyonu olan abilerimizin isimlerini söyledim. Şimdi de Fatih Erdin gibi, Musa Gedik gibi, Selim Kozan gibi yeni yetiştirdiğimiz evlatlarımızın adlarını söyleyeceğim. Ve sevgili dostlar, dün akşam saat 18'de Azerbaycan'da bir evladımız Yıldızlar Serbest'te Belediye Spor'un güreşçisi olarak dünya şampiyonu oldu. Tebrik ediyorum, alnından öpüyorum hepiniz adına. Sadece bu değil, Avrupa şampiyonluklarımız var bu evlatlarımızda. Türkiye şampiyonluklarımız var bu evlatlarımızda. Türkiye'mizi takım olarak sadece Çorum Belediyespor'un Avrupa'da, dünyada temsil ettiği şampiyonalar var. Bunları bir günde yapmadık. Biz 2009 yılında seçim çalışması için Adil Candemir'e gittiğimizde orada bize Gençlik Spor Müdürümüz ve Güreş İl Temsilcimiz bir şey söylediler. Dediler ki başkanım, o zaman başkan değildik ama bize yol arkadaşlığı yapacak bir belediye başkanı lazım. Bu yavrularımıza abilik yapacak, kardeşlik yapacak bir belediye başkanı lazım. Biz de ona o gün söz vermiştik. Bugün de sözümüzü yerine getirmiş olmanın mutluluğuyla, bahtiyarlığıyla bu çalışmaları yürütüyoruz. Ben emek veren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gençlik Spor İl Müdürümüze, Güreş il temsilcimize, aynı zamanda belediye spor koordinatörümüz Hüseyin Teke Beyefendi'ye, belediye spor yöneticisi arkadaşlarıma ve bu çalışmalarımızda sürekli gözümüz kulağımız olan basın mensubuna, basın mensuplarına sizlerin huzurunda çok çok teşekkür ediyorum. Bugün geçmiş yıllardan farklı olarak 80 ve 90 yılları arasında baş pehlivan olmuş, altın kemer olmuş 6 büyüğümüz de meydana çıkacaklar ve sizlere bir gösteri yapacaklar. Onları da ayrıca selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, bu meydanda elbette bir siyasi konuşma yapacak değilim. Siyasi konuşmalara girmeyeceğim. Böyle bir tarzım hiç olmadı. Ama az önce şair kardeşimiz de Mısır'dan bahsetti. Mısır deyince orada akan gözyaşını, orada akan kanı, anaların, babaların ellerinde şehit olmuş yavruları anmadan geçmek mümkün değil. Suriye'de atılan kimyasal bombalarla 1500'e yakın bir anda ölmüş 1500'e yakın insanı anmadan geçmek mümkün değil. Biz inanıyoruz ki Allah bir gün orada inananları mutlak surette galip getirecek. Ona inancımız tamdır. Allah'ın açık vaadi vardır. Asla yese düşmeyeceğiz, asla mahzunlaşmayacağız. Buradan da elimizde, dilimizde neyi yapabiliyorsak onu yapmaya devam edeceğiz. Allah Resulü diyor ki, bir yanlışlık gördüğünüzde elinizle düzeltin. Elinizle düzeltemiyorsanız dilinizle düzeltin. Onu da yapamıyorsanız kalbinizden buğz edin. Bu imanın en zayıf noktasıdır diyor. Biz de bugün elimizden geleni yapıyoruz. Bu meydanlarda da dilimizden geleni söylüyoruz. Ben de oradaki kardeşlerim gibi şimdi elimi kaldırıyorum. Rabia işaretini yapıyorum ve diyorum ki geldi yine kutlu çağrı. Vur titresin yerin bağrı. Çorum'dan Mısır'a doğru bir yay gibi gel meydanı. Uyanınca Türk'ün özü, gerçekleşir hakkın sözü. Olur bir gün şu yeryüzü, insanlığın hür meydanı. İnşallah bu yeryüzü insanlığın hür meydanı haline gelecek ve bunda da bizim bu milletin çok büyük katkısı olacak.
Bu duygularla tekrar sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Allah'a emanet olun. Gününüz kutlu, geleceğiniz aydınlık olsun.
Orta. İkinci tur pehlivanlarımıza alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Küçük olanlar bizden. Allah Allah, illallah, Muhammedun Resulullah. Yiğit aslanları alkışlar.
Haydi eyvallah seyirci. Baş pehlivanlarımıza hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Evet, alkışlıyoruz.
Teşekkür ederim.
Baş pehlivanın güreşlerinde Mehmet Yeşil Yeşil galip.
Balina yağı.
Sabit değil, hareketli. Hasan hareketli, sabit değil. Hasan hareketli. Çorum Mecitözü Sarı Hasan Köyü. Evet. Gerçekten yağlı güreşin usta pehlivanları. Benim için de çok büyük gurur, çok büyük onur. Gerçi bizim yaşımız küçük olmasına rağmen 43 yaşındayız ama ustalarımızın güreşlerini izleme şerefine nail olduk bizler. Evet, şimdi büyük ustaları sizlere teker teker anons edeceğim. Sizlerden tek isteğim alkışlarınızı esirgememeniz. Tarihi Kırkpınar 1986 yılı baş pehlivan oldu. Aslı Nesli Balıkesirli, Yiğit lakabıyla anılır. İbrahim Gümüş, namı değer Magümüş Balıkesir. Alkışlıyoruz. Recep Kılıç, Hatay.
Bekir Şahiran, Samsun Salıpazarı. Kadir Birlik, Karamürsel. Hayri Polat. Alkışlıyoruz. Peşkeş yapacaklar. Bakınız. Yağlı güreşin olmazsa olmaz özelliğinden biri olan peşkeş.
Evet. Değerli hocalarımız da meşhur Çorum Güzeli Havası eşlik ediyor. Sevgili misafirler, değerli konuklarımız, Dünya Olimpiyat
Sabri Başköy'den geliyor, alkışlıyorum. İkinci müdüründen belediye başkanımız.
Değil, yanlış.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Tüm güreşçilere başarılar diliyoruz.
Razı olsun.